Ne serisi?
Beyaz çorap giydim. Bak altı beyaz.
Hadi bakayım.
Bunun altı siyah olursa siz bize yemek ısmarlıyorsunuz. Olmazsa biz size. Kabul mü?
Hadi bakayım, bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Dünya. Hı. <laughs> Arkasından hamile kadını gezdirtiyor. Utanmadan.
Cam var, cam gel. Hayır. <laughs> Böyle duracağım. Ama gene bir deneyelim. Biraz pis gibi geliyor bana.
Kanki.
<laughs>
Orayı temizledim.
En köşeler şöyle şeyin
Kanki sen eve gidince bunu tuttum vallahi bugün.
şuralara falan da
<laughs> Abart.
bakalım.
Ah! Yemeği kazandık. Yemeği kazandık Yiğit.
Tozlar beyaz olabilir mi? <laughs> Bence tozlar beyaz, ondan gözükmüyor. Çorap beyaz.
Yiğit.
Yok. Bir de gösterelim.
Biz ne yiyeceğimizi seçelim.
Anneyi tebrik edelim. Bu hamile haliyle. Tebrikler.
Teşekkür ediyorum. Tebrik.